Merhabalar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, Steph's Tarot'tasınız. Evet, önceden Steph's Quantum Tarot'tu isim. E, Quantum'u çıkarttım aradan, Steph's Tarot oldu. Kolayınıza gitsin diye. <laughs> Evet, bundan sonra pek değiştirmem herhalde. Steph's Tarot e, hatırlanabilecek bir şey. Ama tabii ki hatırlamakla uğraşmayın. Abone olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Abone olmamış olanlar, cross-watcher dediğimiz uzaktan izleyenler, yani abone olmadan izleyenler. Evet, bir enerji alışverişi içindeyiz. Bu enerji alışverişinin alma verme dengesinin de sağlanması açısından, değil mi? Bakın, ücretsiz bir şekilde sizlere hizmet sunmaya çalışıyoruz YouTube üzerinden. Evet, bize abone olursanız, tabii devamlı izliyorsanız, o zaman hem de anlık ileti alabilirsiniz. Her video koyduğumda abone olundu butonunun yanındaki titreşimli zil butonuna, tümü yazan titreşimli zil butonuna tıklarsanız anında ileti alabilirsiniz her video koyduğumda. Evet sevgili boğa arkadaşlarım, Eylül iki bin yirmi enerjileri bakalım ne yönde sizin için. Ee, bir bakalım. Evet sevgili boğa burcu için e, kullanacağım deste The Light Seers Tarot destesi. Yeni bir deste bu. Evet, Eylül ayını bu desteğiyle açılışını yapıyorum. Chris N'in The Light Seers Tarot. Bunu da, bu motivasyon destesini bana hediye olarak veren sevgili Zuhal arkadaşımın, evet, yanında bu desteği de e, vermesiyle sevindirik oldum gerçekten. <laughs> Evet, e, kendisi Danimarka'da yaşıyor ve Danimarka'ya selamlar diyorum. Evet ve şimdi boğa arkadaşlarım için kartlarımı karıştırıyorum. Evet. Eylül iki bin yirmi Boğa burcu için. Boğa burcu için Eylül iki bin yirmi. Enerjileri ne yönde? Evet sevgili arkadaşlar, bu arada canlı yayın yaptım iki gün önce. Ee, gece yapmıştım, anında yaptım. Bundan sonra duyurmayı düşünüyorum canlı yayın yapacağım zaman. Öyle içimden geldi. Evet, izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Hem tarot hem e, eril ne düşünüyor hem de motivasyon kartları çektik o gün. E, artı dişil ne düşünüyor, onu niye yapmadınız diyen arkadaşlar için ayrıca bir dişil ne düşünüyor videosu da yapmış bulunuyorum. Kanalımın videolarım bölümünde bulabilirsiniz. Evet sevgili boğa arkadaşlarım için Eylül iki bin yirmi ile ilgili verebileceğimiz mesaj nedir?
Evet. Kartlarımızı seçtik. Her ay yaptığımız gibi genel yorumlar için şöyle bir dört kart seçtik. Genel enerjilere bakacağız. Evet. Bakıyoruz. Aa, ne kadar güzel bir kart çıktı sevgili boğa arkadaşlarım. Yıldız kartı çıktı. Süper. Evet, bir açılımda yıldız kartının çıkması çok uğurlu bir durumdur. Ee, iyiye işarettir. Ve bir majör karttır. on yedinci kart olan yıldız kartı. Bakın kız resmen yıldızdan evet ip yapmış. Evet, yıldızları tutuyor iple. Yıldızlarla bir bağlantınız olacak gibi boğa arkadaşlarım. Ya da yıldızlardan yardım alıyorsunuz. İnşallah. Hadi bakalım. Oh my God. Evet, değnek altılısı boğa arkadaşlarım. Yaşasın. Evet, bir başarı kartı. Bir zafer sizi bekliyor. Uhu. Demek ki bakın ne kadar anlamlı oldu. Evet, yıldız kartı size geleceğinizin parlak olacağına dair söz verir. Hemen şu an olmasa bile mutlaka e, güzel günlerin geleceğini bir parça belki biraz sabretmeniz gerektiğini söyler ve ikinci kart da bunu teyit etti. Alın işte zafer sizin oluyor. Bakın ellerinizi kollarınızı açmışsınız. Evet ve zaferinizi kutlayacaksınız gibi görünüyor. Artık hangi konuda bir başarı, bir zaferse bu. İş yaşamı da olabilir. Aşk yaşamı da olabilir tabii ki. Uhu. Evet, üçüncü o, o bu ne ayol? Evet, kupa onlusu. Vallahi bu da bunu teyit etti şimdi. Oh my God. Evet, kupa onlusuyla gördüğünüz gibi bakın aşıklar sarılmış, çocuklar oynuyor orada. Burada mutlu bir aile yaşamından bahsediyoruz sevgili boğa arkadaşlarım. Ve son olarak, aa çok ilginç, bu kadar karıştırdık. Evet, Koç burcuna en son çıkan kart size de en son çıktı. İlginç. Ee, kupa altılısı, kupa altılısı da bir nostalji kartıdır. Evet, nostalji kartı yani geçmişe özlem, belki eski bir aşkın gündeme gelmesi, belki eski dostlarla tekrar bir araya gelmek. Evet, eski şeylerin yad edilmesi durumları da söz konusu. Mesela burada hani köpeği falan var adamın, işte e, evcil köpeğinizden, kedinizden ayrıysanız, efendim işte eski eşinizden, eksinizden, eski sevgilinizden ayrıysanız ya da işte eski dostlarınızdan, eski bir mekandan, size böyle güzel zamanları anımsatan ilişkiler ya da mekanlar. Evet, bunlara bir biraz böyle biraz bunları yad edeceğiniz bir dönem de gelecek gibi görünüyor. Muhtemelen bu evlilikle alakalı bir şey de olabilir. Evet, veya yuva kurmayı düşündüğünüz biriyle alakalı bir şey de olabilir bazılarınız için.
Evet, kimileriniz için geçmişte yaşanmış güzel günlere bir ne desem hani nostaljik bir havayla bir biraz da hüzünle karışık bir duygusal dönemde görünüyor bakın burada. Vallahi çok güzel, çok olumlu kartlar çıktı Boğa burcu arkadaşlarım size de. Süper. Evet, bu kartların içinde tek majör kart, yıldız kartı ve dediğim gibi bakın yıldız kartı gerçekten şanslı olacağınızı, güzel yani yıldızlara uzanacağınızı söylüyor. Diğer kartlar da bunu teyit etti zaten. Böyle güzel kartlar çıkınca da fazla söze ne hacet oluyorum. Yani hani çok fazla söylenecek bir şey kalmıyor. Ama hadi derinleştirelim biraz madem. Evet sevgili boğa arkadaşlarım, hatırlıyor musunuz? Sizin önceki yorumlarınız, önceki aylardaki yorumlar biraz iç gıcıklayıcı çıkmıştı sanki, değil mi? Hala belki o iç gıcıklayıcı durumlar süre geliyor olabilir bazı boğalar için. Her boğa e, belki de o sıkıntıları yaşamıyor olabilir şu an. Yaşıyorsanız bile Eylül ayı biraz daha enerjilerin sanki yumuşayacağı yönünde bir şeyleri salık veriyor gibi. Yani öğütlüyor gibi. Evet, bu kartlarla. Yani bir şifalanma dönemi de var zannedersem. Hani dediğim gibi bazı sıkıntıları git bitmediyse daha boğaların, ola ki bir aşk ilişkisi ya da kırık bir aşk ilişkisi, bir yasak ilişki. Efendim ola ki hani böyle muhalefete girdiğiniz, e, böyle gerilimlerin olduğu bir ortam ya da bir e, çatışma, çekişme durumu birileriyle. <clears throat> Bilmiyorum, bunlar geldi aklıma nedense. Ola ki e, iş yaşamınızda belki yaşadığınız e, iç, iç çatışmalarınız ve dış çatışmalarınız. E, çünkü hani bu iki bin yirmi senesi korona süreci sebebiyle de tabii birçok kişiyi hırpaladı açıkçası iş konusunda da. Evet, onun için hani bu anlaşılabilir bir durumdur fakat e, bu sıkıntılar yavaş yavaş böyle iyileşmeye başlayacak gibi görünüyor sevgili boğa arkadaşlarım. Evet, daha ilk etapta yıldız kartının çıkıp ardından böyle hem bir zafer kartı hem bir e, mutlu yuva kartı hem de güzel duygusal böyle incelikli bir dönemin gösterilmesi e, duygularınızın giderek iyileşeceğini, hatta yani belki de bu sıkıntılı süreçlerin ardından çok daha mutlu günlerin gelebileceğini de gösteriyor inşallah. Evet, yıldız kartıyla mesela iş yaşamınızı düşünürsek, emek verdiğiniz, çaba gösterdiğiniz bir şeylerde bunun karşılığını alacağınız günlerin geleceğini söylüyor. Dediğim gibi hemen alamıyor olabilirsiniz ama o gün gelecek diye size vaat eden bir karttır bu, söz veriyor yani.
Evet, çok uğurlu bir karttır dedim. Hatta bazen evlilik niyetiniz varsa evlilikle ilgili dileklerinizin gerçekleşeceğini de söyler. Ki burada bir de evlilik kartı çıktı bakın. İlginç. Burada da bir kollarını açmış yaşasın diye böyle zaferini kutlayan birisi var. <laughs> Acaba e, evet, evlilik dileği olan boğalar herhalde e, bunu başarabilecekler önlerindeki süreçte gibi görünüyor. Bazı boğalar ise İş yaşamında hani dilek tuttularsa yıldızlardan, dualar ettilerse merak etmeyin boğa arkadaşlarım. Melekler yanınızda, dualarınız duyulmuş. Evren size kapılarını açıyor. Evet, şu an açmıyor gibi görünse bile aslında açıyor ama sizin de bu enerjilere açık olmanız lazım. Belki gerçekten yürekten dua etmeniz ve yürekten, e, o yürek hani kalp titreşimiyle yani, okey? Ve o kalp titreşimiyle yine e, hani dua değilse de meditasyon da dua gibi zaten meditasyon yapmanızı da önerebilirim. Evet, bu hani mind, body, spirit diyoruz ya. Hani zihin, beden ve ruh üçlüsünün e, artık hani bir dengeye oturması, bir şifalanması ve belki de e, bu anlamda artık hani e, daha e, sağlık ve esenliğin geleceği bir dönemi gösteriyor. Evet, enerjiler yani sizi destekler yönde yıldız kartıyla. Sizin dışınızdaki enerjiler, ilahi enerjiler de diyebiliriz buna. Evet, sizi olumlu yönde destekler şeklindedir e, yıldız kartında. Adı yıldız zaten. Yıldızınız parlayacak. Sevgili boğalar, merak etmeyin. Sanırım artık o sıkıntılar geride kalacak. Hani o önceki aylarda çıkan bazı abuk kartlar vardı ya. Evet. Ama biraz sizde de iş noktalanıyor. Yani artık hani e, ola ki toksik bir ilişki, ola ki toksik bir mekan, ola ki toksik bir e, durum ya da iş mevzusu. Artık hani böyle bir kendinizle bir yüzleşip, okey, e, hangi badireleri atlattığınızı ve bunların sonucunda almanız gereken dersi alıp almadığınızı kendinize sorup ve artık bir farkındalık alanına girip, okey, ama geçmişin yükünü de beraberinizde sırtınızda taşımayıp artık orada bırakıp artık o geçmiş geçmiştir, bitmiş bitmiştir, okey. Evet, önünüzdeki maçlara bakmanızı öneririm yani bu anlamda. Evet, her zaman e, bir problemin çözümü vardır. Ee, hani şöyle bir laf vardır ya, Allah'ın hikmetinden sual sorulmaz diye. Hakikaten insanın kendi geliştirdiği yöntemlerle ilahi nizamdaki yöntem e, çok çok farklı. Nasıl ki dünya planında, değil mi? Hani bizim zamanımız e, uzay zamanı ve boyutlar arası düşünürsek hani daha üst boyutlardaki zaman ya da e, işte ilahi makamdaki zamana uymadığı gibi e, sizin istediğiniz vakitte istediğiniz zaman illa olmuyor olabilir bir şeyler. Ama bak yıldız kartı olacak diyor. Ama senin de umudunu ve inancını koruman gerekiyor. Çünkü bu bir umut kartıdır. Bu bir sevgi, umut, güzellik, iyilik, iyi titreşimler, iyi niyetler. Evet, iyimserlik kartıdır. İleri görüştür, yüksek bağlantılardır. Evet, yüksek bağlantı derken işte artık melekler mi desem, kendi Rabbinizle olan e, bağlantınız mı desem, kendi özünüzle, yüksek benliğinizle olan bağlantınız mı desem, hani bu güçlenmeye başlıyor artık sevgili boğa arkadaşlarım. Belki ruhsal bilgilere merak salacak da olabilir bazılarınız. Kimileriniz zaten belki böyle bir süreç içinde de olabilir. Evet, yıldızınız parlayacak, belki de yıldız olacaksınız. <laughs> Sevgili boğalar, çünkü sizi bir başarı da bekliyor bakın. Belki belli bir projeyle ilgili bir demlenme sürecindeyseniz <clears throat> ya da bir şeyleri nadasa bıraktıysanız, öyle mi desem? Evet, bir proje, bir iş girişimi, bir şeyler yani ya da yeni üretmek, yaratmak istediğiniz bir şeyler. Evet, ama önce bir şifalanma dönemi var bakın, bir iyileşme dönemi var. Evet, o iyileşme dönemiyle birlikte zaten güzel, e, pozitif enerjiler hayatınıza inşallah girmeye başlıyor ve siz zaferinizi kutluyorsunuz. Haklı haksız her türlü başarıyı gösterir değnek altılısı. Bir ateş kartı olarak faaliyet dünyasında, iş dünyasında da sizi bir başarının beklediğini, hatta ayakta alkışlanmanız gibi bir e, durumun da söz konusu olduğunu söylüyor. Bakın sanki spot ışıkları altında, evet, alkışlar içinde e, kız selam veriyor falan yani. Evet, burada bir meşale yanıyor. Meşaleniz yanıyor yani sevgili boğalar. Tanınma, şan, şöhret, evet, beraberinde gelebilir. Bazılarınız sosyal platform üzerinden, bazılarınız ise gerçek hayatta, evet, böyle bir başarı yakalayabilirler. Bir proje başarıyla sonuçlanabilir. Bir iş meselesi başarıyla sonuçlanabilir. Hatta aşk meşk konusunu düşünürsek zaten şu kartlara baktığınızda çok net yani burada. Evet. Yani aşk yaşamınızda da hakikaten iyi etkiler alarak belki geleceği parlak olan bir ilişki yakalama ihtimaliniz yüksek ya da mevcut ilişkinizde bir şeylerin iyileşme süreciyle e, bir şeyleri başarmanız ve zafer kazanmanız da mümkün olabilecek gibi görünüyor sanki. Yeter ki siz o yeni enerjilere uyumlanma ve akışın kendisi olma şeklinde kendi kendinizi de besleyecek yollar bulun. Ruhunuzu besleyecek, düşüncelerinizi iyi, an, iyi yönde besleyecek kanallar bulun derim. <clears throat> Hani bunlar ruhsal kanallar olabilir ya da e, başka yani hani insan formunda kanallar da olabilir. Evet sevgili boğa arkadaşlarım, mesela ilişki yaşamınızda e, sıkıntılı bir dönemin ardından e, bir ilişkinin artık daha güzel günlerini yaşamaya başlayacağınızı söyleyebilirim ki kupa onlusuyla bu teyit edilmiş oluyor. Evet, artık kupalarınız doluyor, taşıyor ve bir tatmin dönemi sizi bekliyor gibi. Ailede yaşanacak bir sevinç var sanki. Belki de gelen bu başarıyla birlikte. Yani yıldız kartı <coughs> hakikaten o kadar güzel bir kart ki, değil mi? Bakın onun güzel enerjisi takip eden kartlara da yansımış oldu. Evet. Ve e, bazılarınız için yeni bulacakları bir ilişkide, bir ilişkinin fevkalade günlerini yaşayacak olabilirler. Evet, zor bir şeyleri de başarabileceğinizi, üstesinden gelebileceğinizi gösteriyor değnek altılısı. Ve bununla birlikte işte hakikaten bir kutlama, bir sevinç, bir şükran havası söz konusu olabilecek kupa onlusuyla hayatınızda. Mutlu bir aile hayatı, ailede yaşanacak bir sevinç, özellikle duygusal dünyanızın iyileşmesi. Evet, çok güzel bir durum var. Bazılarınız hakikaten evlenebilir. <laughs> Bilmiyorum iki bin yirmi evlenmek için uygun bir zaman mı ama vakti gelmişse olur herhalde. Evet. <clears throat> Ya da e, istediğiniz biriyle bir birliktelik olabilir. İnşallah. Bakın gökkuşağından dilek tutun. Gökkuşakları var kupaların arasında. Hatta iki aşık gökkuşağı, e, evet, gökkuşağı şeridine sarılmışlar bakın. O şerit onları sarmış yani, gökkuşağı. Ay ne kadar güzel. Evet sevgili boğa arkadaşlarım. Artık o sıkıntılı ve dertli dönemlerin arkada kalacağı günler geliyor. Sıkı durun sevgili boğalar. Ay maşallah diyelim. Tü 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 tü. <laughs> Evet. Ve ama ve lakin şöyle bir kart çıkmış. Bu olumsuz bir e, mesaj içermez ama bir uyarı yapar. Evet, bu da bakın kupa kartı. İki kupa kartı arda arda geldi. Duygusal bir durumu gösteriyor. Yani e, bazılarınız için evlilikte mutlu, eğer evliyseniz evlilikte mutlu olmanızın önüne gerilen e, bir enerji olarak çıkabilir bu. Yani bu da nedir? Kupa altılısı nostalji kartı. Hani belki evlilikte bazı sorunlar yaşanmışsa ya da yaşanıyorsa bilin ki e, sanki zafer sizin olacak gibi. Çünkü yıldızlar sizi destekliyor.
Okey? Ama hep böyle geçmişe gidip gidip böyle hayaller arasında kaybolup kaybolup belki de kendi sorumluluklarınızı unutma riskiyle baş başa kalabileceğinizi ve bu enerjinin de belki bir blokaj oluşturabileceğini, hani mutlu bir evlilik hayatının önüne gerilebileceğini gösterebiliyor gibi geldi bana. Onun için hani çok fazla artık geçmişin sisli puslu anılarında gezinmeyi, böyle hayal dünyasında aşırı hayalperest gibi bir imaj çizmeyi e, bırakın. Eğer ki özellikle iş yaşamınızda da hani böyle e, durumlar, duygusal durumlar söz konusuysa mesela, hani iş yaşamı jungle'dır değil mi? Hani sonuçta <clears throat> e, vahşi orman gibidir iş yaşamı. Onun için hani sağı solu belli olmayan bir tip e, görünümü e, sergilemenize sebep olabilir böyle nostaljik takılmak, böyle bir parça hüzünlü gibi ya da çok hayalperest gibi. Ee, hani kafanız başka yerde gibi diyeyim yani, okey? Onun için o kafayı şimdiye getirmek, şimdiye e, doğrultmak gerekiyor. Şimdinin gücü içinde olmak. Zaten iki bin yirmi biraz bunu da öğretiyor gibi insanlara, değil mi? Onun için bakın sizin için de böyle bir mesaj çıktı. Hani ola ki belki geçmişe ait e, zamanında kaybettiğiniz ya da e, ne bileyim hani yollarınızın ayrıldığı bir dost, bir eş, bir çocuk, bir köpek, bir kedi. Evet. Hani e, bunu yad etmek ya da eski zamanları yad etmek, ay çocukluk zamanlarını yad etmek, ah ah işte, ah keşke, ah şöyle, o zamanlar daha güzeldi falan gibi böyle masalımsı aşk dönemlerini özlemek. Ee, bu da tabii hani bir duygusal boşluk içinde olduğunuz zaman belki böyle bir şey de ortaya çıkabilir. Ama aslında sizin için güzel potansiyeller var. Bir şeyleri başarma şansınız çok yüksek görünüyor. Yıldız kartı ve şu başarı kartıyla, zafer kartıyla beraber. Hele de mutlu bir aile için e, ve duygularınızın tatmin olması için güzel dönemler e, ihtimali de çok yüksek. Ama işte bu kapıların açılabilmesi için sizin belki birazdan e, biraz da artık o e, geçmişin silik anılarından e, enerjinizi ve dikkatinizi şu ana çekmeniz gerekiyor ki geleceğiniz çünkü şu anın içinde, değil mi? Yine yazılmaya başlıyor sevgili boğa arkadaşlarım. Onun için hani bir şeyler için ağlayıp üzülmek, ahvah yapmak veya vicdan azabı çekmek ya da işte artık ne yaşıyorsanız, çünkü herkesin hikayesi farklı olacak burada. Bunlar Çözüm değil yani. Çözüm ne? Çözüm umudunuzu ve inancınızı koruyarak, belki bu anlamda gerekli bir şeyler yaparak, fiziksel olarak veya ruhsal olarak, hani meditasyon, dua, spor gibi o umudu besleyerek, aynen bir çiçeği besler gibi, okey? İşte o zaman o güzel kapıları açmaya başlayacaksınız. Ve güzellikler sizi bekliyor olacak. Eski dertli dönemler arkada kalıp artık şükran duyacağınız dönemler kapıda. Ha, ama bu kartın olumlu bir yönü de vardır. Mesela sanatla uğraşanlarınız varsa sanatla alakalı o hayal dünyası işe yarayabilir. Yani hayallerinizden aldığınız ilhamla bir takım projeler geliştirebilir, e, yeteneklerinizle bir şeyler yazıp çizebilir, e, ortaya koyabilirsiniz, bir şeyleri ürüne dönüştürebilirsiniz. İş yaşamınızda bu anlamda başarı getirebilir böyle bir e, kupa altılısı enerjisi. Yani duygusallık, e, ama duygulardan ve hayal dünyasından alınan ilhamların da hani sanata kanalize edilmesi gibi ya da el işleri falan, okey? Ama bunun dışında hani sabah dokuz akşam beş şeklinde böyle robotik işlerde çalışıyorsanız o zaman işte biraz bu duygusallık ve melankolik e, havadan e, şu anki sorumluluklarınıza e, ne yapmanız, dikkatinizi çevirmeniz gerekecektir. Böyle bir duygusal durum ortaya çıkarsa bu kartı hatırlayın. Okey? Çünkü bu sizin bakın mutluluğunuzun önüne de gerilebilecek bir enerji olarak duruyor. Ama bazılarınız için mutluluğunuzla beraber ortaya koyup yaratabileceğiniz ve e, yaratıcı şekilde kanalize edebileceğiniz bir enerji olarak da duruyor diyebilirim sevgili boğa arkadaşlarım. Ay çok güzel çıktı, ballı çıktı yani sevgili boğalar. Haydi bakalım, sizlere sağlıklı, bereketli bir Eylül ayı diliyorum. Bay bay.